Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yine birlikte Mortis hilesi yapacağız. Yine konumuz şöyle arkadaşlar, List of Month. Şimdi Mortis'e tıklıyorum yine. Arkadaşlar. Boksör robotları bir kere vuruyorduk bildiğiniz gibi.
Dashingly handsome.
Şöyle vurduk. İsterseniz onu öldürebiliriz ama ben yine de bir kere vuracağım, daha sağlam oluyor bu taktik diye. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Sonra ilk üçe girmemiz lazım Edgar'la beraber.
Boring.
Arkadaşlar ben bekleyeceğim biliyorsunuz, sizin için bekliyorum burada. Riske girmemek için. Tabii de çok şeyler harita. 6 kişi kaldı mesela. Arkadaşlar bir de Daryl'la mesela kurtulacağım diye saymayın. Baksanıza direkt denizden başlıyor. Bug'ı var onun burada. Mesela adam şey yapmış. Ben burada ne yapabilirim? Mesela ortada olunca göstereyim. Bakın. Şurada direkt saklayayım ben arkadaşlar şuraya. İki kişi kaldı zaten. Kusura bakmayın.
Get away from me!
Tamam, şuraya geçeyim direkt.
Bir dakikada yaparız. Çünkü. Tamam, artık götürüldü. Nene bana da alacak büyük ihtimal. Böyle zıplarım. Almıştı yerde ben zaten. Hadi be. Arkadaşlar. Görselimizi kuru kafa yapıyoruz.
YOLO! Woo!
Kuru kafa yaptık arkadaşlar. Sonra da en düşük, en az kupa kendi elimizle. Pardon. Bizim ilk enderimiz. Sonra bununla arkadaşlar ilk üçe girmemiz lazım. Ya bu işte burası kötü bunun yerinde. Şurada saklanayım mesela. Şurada şunları alayım. Bu da patlar. Bakın. Bir oyunda öyle oluyor.
Ben orada bahsettim zaten. 23 <clears throat> eskiden benim Jack'im 23 ve sonra 500 kupalara düşmüştüm arkadaşlar. 23'tü. Sonra arkadaşlar yine kasmaya karar verdim Jack'i. 24 oldu. 700 kupaya geldim. İlk kupada arkadaşlar olacaktı ama maalesef yapamadım. Ama bir daha deneyeceğim öyle yani yapabilir miyim diye. Şimdi kutumuzu okşayıp yine öyle açıyoruz. Aynı taktik arkadaşlar. Oha! Yemin ederim 8 yazdı arkadaşlar. 8 yazdı. 8. Rekor kırdık. Neyse arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar 7 yazdı, şimdi 8 yazdı. Bak deneyin bence. Benim 3 şey çıkacak ya. Hadi be, karakter çıkacak zannettim de bir an. Neyse arkadaşlar 8 yazdı şu an. Ya abi ya. Neyse karakter çıkması da önemli değil. Belki de bunun şeyi çıkacak. Tüh be. Neyse 3 tane aksesuar 8 yazdı. Bakın. Bundan bir şey çıkmadı yine bir şey yok ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu savaşçıların orada 3 var. Hemen göstereyim size. Burada gerçekten işe yarıyor. Karakter çıkmasa da önemli diye bakın. Brock. Ünlem işareti de var hatta. Frank'in aksesuarı ve şeyin aksesuarını çıkardık. Daryl'ın. Arkadaşlar bence de siz bu taktiği deneyin. Çok güzel yani. Şu an sevincimden havaya uçuyorum. Arkadaşlar şu 65'te de ben video çekerim bu taktikle. Sizle aynı videoda yaparım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.